Evet. Mahir Kara. Az evvelki itirafını tekrar et bakalım. Biz de hemen zapta geçelim. Bir an evvel dosyanı savcılığa sevk edelim. Sen de yazmaya başla. Evet Mahir Kara. Seni dinliyorum. Mehmet Saim'i sen mi vurdun?
Evet. Mehmet Saim Şadoğlu'nu bizzat ben vurdum.
Pekala. Bir olay anlat bakalım. Nasıl oldu?
Kendisiyle aramızda uzun zamandır süren bir husumet vardı. Benden haz etmiyordu. Feride'nin yaptığı kazayla bu iyice ayyuka çıktı. Ofisine gittim. Niyetim konuşup gerginliği bitirmekti. Beni görünce sinirlendi Mehmet Saim Bey. Derdimi anlatmaya çalışırken konuşma tartışmaya döndü. Aramızdaki kavga alevlendi. Mehmet Saim Bey hakaret etmeye başladı. Uyardım. Dinlemeyince çok sinirlendim. Kendime hakim olamadım. Çıkardım silahımı ve vurdum onu.
Hakim Bey, Mahir Kara'nın da beyan ettiği gibi silah kendisine aittir. Üzerindeki parmak izleri de Mahir Kara'nın izleriyle uyumludur. Kurşunun da bu silahtan çıktığı polis raporuyla kesinleşmiştir.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı Mahir Kara?
Olan biten hadise budur hakim bey. Ekleyeceğim başka bir şey yok.
Sayın Hakim, durumun hassasiyeti malum. Suçun hem delille hem de itirafla kesinleşmesinden dolayı esas davanın bir an evvel görülmesi gerekir.
Sanığın suçunu itiraf ettiği zapta geçti. Delillerin değerlendirilmesiyle sanığın tutuklu olarak yargılanmasına karar verildi.
Neler oluyor Mahir, gözünü seveyim bir anlat.
Olan ortada. Anlatacak bir şey yok.
Duruşmada görüşürüz, avukat bey. Feride Hanım nasıllarmış? Yoksa bugün teşriki mesainiz olmadı mı henüz?
Öğle arasında hastaneye gideceğim. E malum. Babası hala hastanede.
Benim de geçmiş olsun dileklerimi iletirseniz sevinirim.
Hı hı.
Aa, unutmadan. Mahir Kara'nın tutuklu yargılanacağını da söylersiniz.